Evde yapacağınız masajdan bahsedeceğim. Masaj şöyle. İlk hareketimiz. Baş parmaklarınızı çenenin tam şu kemiğin ortasına kilitliyorsunuz. Bunları da yukarıya koyuyorsunuz ve şunu yapıyorsunuz. İkinci hareketimiz yine boynunuzu bir tık yukarı kaldırıp, yani şuradaki o gerginliği hissetmenizi istiyorum. Bir tık yukarı kaldırıyorsunuz ve şunu yapıyorsunuz. Dışarıya kadar V çizdik. Aşağı indik. Gıdı için yapacaklarınız bunlar. Yanak için ne yapacağız? Bu sefer de kulağa doğru ittirecek şekilde masaj yapıyorsunuz. Buradan aldım, ittirdim. İster böyle yapın, ister 3-4 kere buraya, 3-4 kere buraya. Hangisi kolayınıza geliyorsa ama sanki şu daha güzel. Masaj çok önemli. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.